Evrenin kendi açık olmayan bir şekilde hesaplaşması vardır. Birisi size zarar verdiğinde arka planda yavaş yavaş dengeyi yeniden sağlayan bir şey çalışmaya başlar. Birçok kişi karmayı sadece mistik bir kavram olarak görür. Ancak pratikte karma, çevrenizde görebileceğiniz çok somut ve fark edilebilir bir şekilde ortaya çıkar. Birisi sizi incittiğinde, yalan söylediğinde veya güveninizi kırdığında o anda kendinizi tamamen çaresiz hissedebilirsiniz. O zaman bu kişinin seçimlerinin sonuçlarına katlanmak zorunda kalıp kalmayacağını merak edersiniz. Ancak çoğu insan karmayı rastgele işlemediğini fark etmez. Karmada belirli kalıplar vardır ve adaletin geleceğini belirten açık sinyaller gönderir. Bugün size zarar veren birine karmanın karşı koymaya başladığının 5 somut işaretini göstereceğim. Bunlar belirsiz, manevi söylentiler veya iyi dilekler değil, birinin hayatında gözlemlenebilen olaylardır. Bunları tanımayı öğrendiğinizde, her şey görünüşte aynı olsa bile evrenin sizin meselenizi düzenlediğini anlayacaksınız. Devam etmeden önce lütfen bu videoyu baştan sona izleyin. Hiçbir bölümü atlamayın çünkü her karakter bir öncekine dayanmaktadır. Zaman kazanmak istiyorsanız ileri sarmaktansa oynatma hızını 1,5 veya 2x'e çıkarın. Böylece hiçbir şeyi kaçırmazsınız. Tek bir bölümü bile atlarsanız sizin için en önemli olan sembolü kaçırabilirsiniz. Bir an için bumerangı hayal edin. Onu fırlatıyorsunuz. Sonra ne oluyor? Açıkçası size geri dönüyor. Karma da tam olarak aynı prensiple çalışır. Tek fark burada tahta bir oyuncaktan değil, insanların eylemlerinden ve yaydıkları enerjiden bahsediyoruz. Evren, birinin dünyaya saldığı enerjinin benzer bir biçimde kendisine geri dönmesi için akıllıca bir yol bulmuştur. Başka bir deyişle, biri size yalan söylerse, sizi aldatırsa veya güveninizi boşa çıkarırsa, mecazi olarak kendi bumerangını uzaya fırlatmış olur. Ve gerçek bir bumerang gibi bu eylemleri er ya da geç gönderen kişiye geri dönecektir. Peki bunun en güzel yanı nedir? Sen hiçbir şey yapmana gerek yok. İntikam planları kurmana ya da ona nasıl ödeşeceğini düşünerek geceleri uykusuz kalmana gerek yok. Evren bunu kendisi halleder. Evren, sen görmesen bile bu işi senin için yapıyor.
Şu durumu bir hayal et. İş yerinde biri kendini öne çıkarmak için seni karaladı. Belki yalan söyledi. Belki senin başarılarını kendine mal etti. Bir süre geçiyor, birkaç hafta ya da birkaç ay. Ve birdenbire aynı kişinin benzer şeyler yaşamaya başladığını fark ediyorsun. Biri onu yanıltıyor. Patronu ona tüm gerçeği söylemiyor. Hatta belki de partneri ona olan güvenini kaybediyor. Etrafındaki insanlar onun dürüstlüğünü sorgulamaya başlıyor ve daha önce ikna edici gelen hikayelerinde tutarsızlıklar fark ediyorlar. Sana zarar veren kişi birdenbire kendi eylemlerinin aynadaki yansımasıyla karşı karşıya kalır. Sana yaptığı şey tamamen farklı kaynaklardan ve başka kişilerden ona geri döner. Belki en yakın arkadaşı onu ihanet eder. Belki başka biri onun fikirlerini çalar. Ya da çevresi onun sizin hakkınızda dedikodu yaptığı şekilde onun hakkında dedikodu yapmaya başlar. Ve en çarpıcı olanı bu tür insanların genellikle bu sorunların nereden geldiğini anlamamalarıdır. Kendilerini incinmiş hissederler, tüm dünyadan şikayet ederler, kurban rolünü üstlenirler. Tüm bu olaylar dizisini kendilerinin başlattığını anlamazlar. Karma sabırlıdır. Hemen ve ani bir şekilde etki etmez. Bu yüzden pek çok kişi sonuçsuz bir şekilde kurtulduklarını düşünür. Ancak bir süre sonra, haftalar veya aylar geçtikten sonra belirli bir şablon ortaya çıkmaya başlar. Ve onların kendi eylemlerinin onlara geri dönmeye başladığını fark ettiğinizde içinizde bir huzur hissi uyanacaktır. Adalet doğrudan sizden gelmese de işlediğini göreceksiniz. Bu, size zarar veren kişiye karmik bir ceza geldiğinin 5 belirgin işaretinden ilki. Ve bunu bir kez fark ettiğinizde etrafınızda bu tür durumları her yerde görmeye başlayacaksınız. Aynı zamanda bunda rahatsız edici bir şey var. Bir zamanlar size yakın olan birinin yavaş yavaş ayaklarının altındaki zemini kaybetmesini izlemek zor. Sizi incitmiş olsa bile hayatının yavaş çekimde bir kart evi gibi parçalanmasını izlemek yine de garip duygular uyandırır. Bunun bir gün çökmesi gerektiğini biliyorsunuz. Ama yine de bunun gerçekten gerçekleştiğini gördüğünüz an sizi şaşırtıyor. Başlangıçta her şey bu kişinin tam kontrolü elinde tutuyormuş gibi görünüyordu.
Sabit bir arkadaş grubu, onu destekleyen bir ailesi ve dışarıdan bakıldığında mükemmel görünen bir ilişkisi vardı. Ancak çoğu insan toksik davranışların yavaş bir zehir gibi etki ettiğini ve karşılaştıkları her şeyi yavaş yavaş kirlettiğini fark etmez. Birisi düzenli olarak başkalarına zarar verdiğinde er ya da geç hayatındaki tüm ilişkileri yok etmeye başlayacak görünmez bir şablon oluşturur. Bu bir günde gerçekleşmez ve bu yüzden çok güçlüdür. Sizi inciten kişi sonuçlar hemen ortaya çıkmadığı için uzun süre hiçbir şeyin onu tehdit etmediğine inanabilir. Bu arada karma arka planda enerji toplar, yavaş yavaş birikir. Birisi sürekli manipüle ediyor, yalan söylüyor ve güveni bozuyorsa bir süreliğine başkalarını yanıltabilir. Ama sonunda bu kişinin gerçek doğası ilk çatlaklardan ortaya çıkar. Arkadaşlar tutarsızlıkları fark etmeye başlar. Aile toplantılardan duygusal olarak yorgun döner. Partner bu kişiye duygularını emanet edip edemeyeceğini düşünmeye başlar. İzolasyon küçük jestlerle başlar. Eskiden her gün arayan bir arkadaş artık daha seyrek arar. Aile toplantıları bu kişi odaya girdiğinde gerginleşmeye başlar. Partner duygusal olarak yavaş yavaş geri çekilir. Başlangıçta fail bunu fark etmez bile, ancak zamanla tüm bu döngü o kadar belirgin hale gelir ki görmezden gelmek zorlaşır. Ve sıradan ilişki sorunlarının aksine burada her şey aynı anda birçok düzeyde ortaya çıkar. Bu sadece bir arkadaşın uzaklaşması değil, aynı anda birkaç arkadaşın uzaklaşmasıdır. Bu bir aile üyesiyle tek bir gerginlik değil, aynı anda birkaç ilişkide yaşanan gerginlik. Bu, ilişkide tek bir kriz değil, geniş çapta yankı bulan bir dizi zorluk. Seni inciten kişi bu durumda genellikle kendini kaybeder. Kendine şu soruları sorar. Neden herkes birdenbire bu kadar zorlu davranıyor? Veya neden kimse beni anlamıyor? Hatta daha önce incittikleri kişiye, yani sana geri dönerler çünkü dünyanın geri kalanının onları terk ettiğini düşünürler. Ancak aylarca veya yıllarca süren kendi davranışlarının her ilişkiyi sistematik olarak zehirlediğini görmezler. Yalanlar, manipülasyonlar, bencillik, empati eksikliği, tüm bunlar katman katman birikir. Sonunda insanlar bıktı ve kendilerini korumaya başladı. İşte karmik mekanizmanın olağanüstü yanı da budur. Doğal bir şekilde herhangi bir komplo olmadan işler. Kimse anlaşmaz, kimse ceza planlamaz. İnsanlar sadece kendi sınırlarını korurlar. Ve birisi sürekli olarak gerçekte kim olduğunu gösterirse, diğerleri sonunda bunu ciddiye almaya başlar ve uygun şekilde tepki verir.
Sizi inciten ve şimdi yalnız kalan birini görmek karışık duygular uyandırabilir. Bir yandan sonunda sonuçlarına katlandığı için rahatlarsınız, diğer yandan özellikle bu kişi bir zamanlar size yakınsa üzüntü duyarsınız. Bu normal bir tepkidir. Hala empati duyduğunuzu gösterir ve bu karakterinizi yansıtan bir değerdir. Bu size zarar veren kişiye karmik intikamın işlediği 5 işaretten ikincisidir. Onun sosyal ağının parçalandığını ve ilişkilerinin birer birer bozulduğunu gördüğünüzde, evrenin sizin davanızı üstlendiğinden emin olabilirsiniz. Ve bu konu sizi birçokları gibi düşünmeye sevk ediyorsa, şimdi burada biraz daha kalmanın tam zamanıdır. Çünkü sonraki işaretler daha da şaşırtıcıdır. Ve burada işler gerçekten ilginçleşmeye başlar. Şu durumu hayal edin. Biri size zarar veriyor ve siz acı ve kaosla başa çıkmaya çalışırken o kişi sadece kazançlı çıkıyor gibi görünüyor. Kariyeri hızlanıyor, parası akıyor, insanlar ona hayran. Kendini çaresiz hissediyorsun, sanki dünya kötü davrananları ödüllendiriyor, iyi olmaya çalışanları cezalandırıyormuş gibi. Ve tam da bu anda karma en beklenmedik şekilde işliyor. O kişinin kendini en güvende hissettiği yerde vuruyor. Sanki evren şöyle diyor. İş yerinde hiçbir tehlikeye maruz kalmayacağına mı inanıyorsun? Bakalım. Ve sonra çatlaklar başlar. Kesin gibi görünen terfi tamamen başka birine gider. Güvenli görünen iş son anda parçalanır. Yıllar boyunca inşa edilen itibar birdenbire en hassas noktalarda çatlamaya başlar. Ve bunun gerçekleştiği an her zaman çarpıcı bir şekilde isabetlidir. Onların başına gelenler sıradan bir dizi talihsiz olay ya da tesadüfi kader değişiklikleri değildir. Bu hesaplaşmaya çalışan karmadır. Bunlar küçük aksilikler değil, önceki davranışlarıyla mükemmel bir senkronizasyon içinde ortaya çıkan belirgin çöküşlerdir. Birisi yıllarca başarı dalgasında yüzmüş olabilir ama sonra birdenbire dokunduğu her şey paramparça olur. Ve burada mecazi başarısızlıklardan bahsetmiyorum. Çok gerçek şeyleri kastediyorum. İşini kaybetmek, oysa pozisyonu sarsılmaz görünüyordu. Tüm analizlere göre başarısı garantili olan iş projeleri yine de muhteşem bir başarısızlıkla sonuçlanıyor. Finansal kaos, oysa bu kişi daha önce parayı çok iyi yönetiyordu. Mesleki ilişkiler gün geçtikçe bozuluyor, bir zamanlar en sadık müttefikler olanlarla bile.
İlginçtir ki bu başarısızlıklar genellikle büyük çaba sarf edilmesine rağmen ortaya çıkar. Hiç olmadığı kadar çok çalışırlar, boş zamanlarını bu işe adarlar, yeni stratejiler denerler ancak her şey ters gider. Sanki görünmez bir güç tam da o anda başarıya giden her yolu kesiyormuş gibi. Ve tam da burada çok önemli bir şey oluyor. Şiddetli bir duygusal tepki ortaya çıkıyor. Kısa bir süre önce kendine güvenen bir insan korku ve panik içinde yaşamaya başlar. Kararlarını güçle değil, korkuyla alır. Bu çaresizlik yeni hatalara yol açarak bir başarısızlık sarmalı yaratır. O zaman onların giderek daha sinirli, acımasız ve karamsar hale geldiğini fark edersiniz. Aynaya bakmak yerine her şeyi etraflarındaki her şeye, ekonomik duruma, iş arkadaşlarına, değişen pazara ve hatta onlara yardım etmeye çalışan kişilere yüklerler. Bazen size gelirler, tavsiye, destek isterler, dayanak ararlar, ancak mevcut sorunlarının size nasıl davrandıklarının bir sonucu olduğunu anlamazlar. Ve burada bir ironi ortaya çıkar. Gurur duydukları başarıları onları ezmeye başlar. Övündükleri kariyerleri stres ve utanç kaynağı haline gelir. Gurur duydukları işleri bir yük haline gelir. Yıllarca özenle korudukları itibarları başkalarının gözünde paramparça olur. Ve burada üçüncü işaretin en önemli kısmı yatıyor. Kendi iyileşmenize sıklıkla yardımcı olan işaret. Onların başarılarının tam tersine dönüştüğünü gördüğünüzde, önceki başarılarının başından beri iyi olmayan bir enerjiye dayandığını anlamaya başlıyorsunuz. Gerçek, istikrarlı başarı, dürüstlük, saygı ve samimi ilişkilerden doğar. Başarılarını manipülasyon, başkalarını kullanma veya empati eksikliği üzerine inşa edenler, her şeyi bataklık bir temele oturtmuş olurlar. İşte bu yüzden bu, size zarar veren kişiye karmik intikamın işlediği 5 işaretten üçüncüsüdür. Onun şansının tükendiğini ve başarılarının parçalanmaya başladığını gördüğünüzde emin olabilirsiniz ki evren dengeyi yeniden kurmaktadır. Ve şimdi karmik mekanizmanın gerçekte nasıl işlediğini anlamaya başlıyorsanız ve bu tür içeriklerin oluşturulmasını desteklemek istiyorsanız bunu tek bir tıklama ile yapabilirsiniz. Her türlü destek, hayata bakış açınızı değiştirebilecek düşünceleri paylaşmaya devam etmenize yardımcı olur. Ama devam edelim çünkü bir sonraki işaret daha da derine iniyor. Bu, karma hakkında öğrenilebilecek en önemli derslerden biridir ve insan eylemleriyle fiziksel sağlıkları arasındaki ilişkiye bakış açınızı tamamen değiştirebilir.
Mesele sadece birinin hak ettiğini bulması değildir. Mesele, kendi eylemlerimizin yükünü taşıdığımızda bedenimizin ve zihnimizin nasıl tepki verdiğini anlamaktır. Gerçek basit, birisi sürekli olarak başkalarına zarar veriyorsa bedeni bu yıkıcı enerjiyi alır ve depolar. Bilim, suçluluk, utanç ve tüm güçlü, olumsuz duyguların vücudu tamamen somut bir şekilde etkilediğini uzun zaman önce doğrulamıştır. Stres hormonları büyük miktarlarda dolaşmaya başlar, bağışıklık sistemi zayıflar ve enerji seviyesi düşer. Bu ruhani teorilerle ilgili bir mesele değil, tamamen fizyolojiyle ilgili. Size zarar veren kişiyi dikkatlice incelerseniz, görünüşünün ince ama belirgin bir şekilde değişmeye başladığını fark edebilirsiniz. Cildi sağlıklı parlaklığını yitirir ve sanki hayattan bıkmış gibi matlaşır. Gözleri eski parlaklığını yitirir. Kilosu dalgalanmaya başlar. Ya ani bir düşüş ya da hızlı bir artış, ikisinin arasında bir şey olmaz. Vücut duruşu sanki görünmez bir yük taşıyormuş gibi kamburlaşır. Ama bu sadece yüzeysel bir değişikliktir. İçinde daha ciddi değişiklikler meydana gelir. Böyle bir duygusal yük taşıyan insanlar genellikle uzun bir uykuyla bile giderilemeyen kronik yorgunlukla mücadele ederler. Eskisine göre daha sık hastalanırlar, neredeyse her enfeksiyonu kaparlar. Belirgin bir nedeni olmayan ağrılardan şikayet ederler veya doktorların kesin bir açıklaması bulamadığı sağlık sorunları geliştirirler. Zihinleri keskinliğini kaybeder, daha dalgın olurlar, basit şeyleri unuturlar, konsantre olmakta zorlanırlar. En çarpıcı belirtilerden biri kazalara karşı duyarlılığın artmasıdır. Giderek daha sık küçük çarpışmalar yaşıyor, takılıyor, düşüyor ya da daha önce hiç yaşamadıkları garip, talihsiz olaylarla karşılaşıyorlar. Sanki bedenleri ve zihinleri negatif enerjiyle o kadar aşırı yüklenmiş ki eskiden sahip oldukları zindelikten yoksun kalıyorlar. En sarsıcı olan ise şimdiye kadar kullandıkları tüm başa çıkma yöntemlerinin birdenbire işe yaramamaya başlamasıdır. Eskiden fiziksel eforla rahatlayabilirlerdi, şimdi ise spor onları daha da yoruyor. Eskiden insanlarla birlikteyken enerjilerini yenileyebiliyorlardı, bugün ise sosyal temaslar onları bunaltıyor. Eskiden tutkularıyla veya eğlencelerle sorunlarını unutabiliyorlardı, şimdi ise hiçbir şey onlara huzur veya mutluluk vermiyor.
Böylece tehlikeli bir kısır döngü başlıyor. Fiziksel sağlıklarının kötüleşmesi ruh hallerini daha da kötüleştirir ve zayıf ruh hali daha da kötü kararlar alınmasına yol açar. Bu kararlar yeni sorunlar yaratır ve bu da daha fazla stres ve suçluluk duygusu yaratır. Bu, bataklıkta saplanmış birini izlemek gibidir. Ne kadar çabalarsa o kadar batar. En trajik olan şey, bu insanların bilinçaltında bu çöküşün nedenini bilmeleridir. Vicdanları mazeretlerle dolup taşmış olabilir ama içten içe bir şeylerin yanlış olduğunu biliyorlar. Sağlık sorunlarını başkalarına davranışlarıyla bilinçli olarak ilişkilendirmeyebilirler. Ama beden hatırlar. Ruhları da hatırlıyor. Ve bu hafıza her kararlarını, her sözlerini, her günlerini etkileyen bir yük olarak ortaya çıkıyor. Eski cazibelerini yitirdiklerini fark edebilirsiniz. Onlarla konuşmak yorucu hale gelir. Kahkahaları yapay, sanki cansızdır. Bu yüzden yüzyıllardır eski bilgelik gelenekleri şunu tekrarlar: başkalarına zarar vererek sonunda kendine zarar verirsin. Başka birini incittiğimizde sadece o ilişkiyi yok etmekle kalmaz, kendi gerçeğimizle olan bağlantımızı da yok ederiz. İçimizde olmak istediğimiz insan ile eylemlerimizin gösterdiği insan arasında bir çatışma yaratırız. Bu çatışma bir çıkış yolu bulmak zorundadır. Genellikle fiziksel ve zihinsel sağlık yoluyla. Bu yüzden dördüncü karma işareti bu kadar önemlidir. Adalet sadece dışsal sonuçlardan ibaret değildir. Aynı zamanda vicdanına aykırı davranan hiç kimsenin kaçamayacağı içsel bir hesaplaşmadır. Birisi size zarar verdiğinde sadece sizi incitmekle kalmaz, aynı zamanda kendi refahının temelini de sarsar ve bu da zamanla hayatının tüm alanlarına yayılır. Evren böyle bir kişiyi cezalandırmak zorunda değildir. Ceza kendiliğinden gelir. Çünkü kişi kendi ahlaki değerleriyle çelişen bir yaşam sürmektedir. Bir an durun ve bir zamanlar gerçekten hayran olduğunuz ancak daha sonra bu kişiye bakışınızı tamamen değiştiren bir şey öğrendiğiniz birini düşünün. Belki de sizin için önemli olan bir konuda yalan söylediğini yakaladınız. Belki de kimse görmüyor gibi göründüğü bir durumda birine zalimce davrandığını gördünüz. O zaman nasıl hissettiniz? Birbirinize karşı tutumunuz nasıl değişti?
Karma, bir insanın gerçek karakterini ortaya çıkarma zamanının geldiğine karar verdiğinde işte bu olur. Bu, size zarar veren kişiye karşı karmik etkinin 5. son ve belki de en acı verici işaretidir. Sana en çok acı verenleri düşün. Seni incittikleri anda muhtemelen akıllıca davrandıklarına inanıyorlardı. Kimsenin öğrenmeyeceğine, imajlarının lekesiz kalacağına, gerçeğin asla ortaya çıkmayacağına inanıyorlardı. Ama gerçeğin kendi hızı ve stratejisi vardır. Her zaman ortaya çıkmasının en anlamlı olacağı anı seçer. Sırlar genellikle en kötü anda ortaya çıkar. Fark ettiniz mi? Yalanlar, kişi kendini güvende hissettiği anda ortaya çıkar. Fark ettiniz mi? Bir insanın gerçek yüzü, itibarının en çok buna bağlı olduğu anda ortaya çıkar. Fark ettiniz mi? Bu rastlantı değildir. Bu, gerçeğin mükemmel bir anda ortaya çıkması için sahneyi hassas bir şekilde düzenleyen karmadır. Bu işaret genellikle tek bir ifşayla başlar. Eski bir yalan ortaya çıkabilir. Asla gün ışığına çıkmaması gereken belgeler veya haberler ortaya çıkabilir. Belki birisi cesaretini toplayıp gerçekte ne olduğunu anlatır. Başlangıçta bu, gizlenebilecek, açıklanabilecek veya şaka haline getirilebilecek küçük bir olay gibi görünür. Ama tam da o anda karma en ilginç şekilde işler. Bir gerçek bir diğerini beraberinde getirir. İnsanlar sorular sormaya, gerçekleri birleştirmeye, önceki hikayeleri karşılaştırmaya başlar. Aniden size zarar veren kişinin başkalarını da aldattığı ortaya çıkar, bazen benzer şekilde. Özenle inşa edilmiş imaj çatlamaya başlar. Bir zamanlar ona hayran olanlar şimdi onu tamamen farklı bir ışıkta görürler. Arkadaşlar uzaklaşmaya başlar. İş arkadaşları onun dürüstlüğünden şüphe etmeye başlar. Ailesi ona olan güvenini kaybeder ve iş arkadaşları onu güvenilir bir kişi olarak görmez. En acı verici olanı ise itibarını kurtarmaya yönelik çabalar genellikle durumu daha da kötüleştirir. Karmaşık açıklamalar yapmaya, sorumluluğu başkalarına yüklemeye ve kurban rolünü oynamaya başlarlar. Ancak her böyle girişim onları daha da güvenilmez gösterir. Bir cümleyle kendi konumunu zedeleyen, bir sonraki cümleyle durumu daha da kötüleştiren birini gördüğünüzde hissettiğiniz duyguyu bilir misiniz? İşte itibarın düşüşü böyle olur. Hikayeyi kontrol etmeye çalıştıkça doğruyu söylemedikleri daha da belirgin hale gelir. Masumiyetlerini kanıtlamaya çalıştıkça kendini kurtarmaya çalışan suçluya daha çok benzerler. Ancak tüm bu sürecin en sarsıcı yanı kendi imajlarını nasıl yok ettikleridir.
Yıllar boyunca başkalarının kendilerini nasıl gördüklerine, çevrelerinin görüşlerine, sosyal konumlarına ve imajlarını kontrol etmelerine dayanarak bir özgüven duygusu inşa edebildiler. Bu imaj parçalandığında çıplak bir soruyla baş başa kalıyorlar. Bu cephe olmadan ben kimim? Bu, karmayı en derin noktaya ulaştığı andır. İtibar ya da kariyer değil, insanın iç dünyası. Bu ifşa sadece uzak tanıdıkları ya da rastgele insanları etkilemez. En çok onlara en yakın olanları vurur. Çocuklar onlara hayranlıkla bakmayı bırakır. Eş, tüm ilişkinin aslında ne üzerine kurulduğunu sorgulamaya başlar. En iyi arkadaşlar belki de onları hiç tam olarak tanımadıklarını aniden fark ederler. En çok fikirleri önemli olan kişiler gerçek karakteri ilk fark edenlerdir. Bu, o kişinin size verdiği zararın sizin için ne anlama geldiği anlamına gelir. Yani zamanla çevresindeki herkes size ne yapıldığını anlamaya başlayacaktır. İnsanlar bu kişinin davranışlarında tekrarlanan kalıplar görmeye başlarlar. Size olanların münferit bir olay değil, daha büyük bir kalıbın parçası olduğunu fark ederler. Ve bu keşif son derece rahatlatıcıdır. Belki de uzun süre boyunca bu kişi hakkındaki gerçeği sadece sizin gördüğünüzü hissetmişsinizdir. Dışarıdan kusursuz görünen birinin sana neden bu kadar acımasız davranabildiğini merak etmiş olabilirsin. Ama onların imajı çökmeye başladığında deneyimin sonunda doğrulanır. Hiçbir sözün veya özürün asla yapamayacağı bir şekilde. Bu, sana zarar veren kişiye karmasının ulaştığının 5. ve son işaretidir. Onların özenle oluşturdukları maskeleri gözlerinizin önünde parçalanırken ve gerçek yüzleri herkesin gözleri önüne serilirken, o zaman şunu net bir şekilde anlarsınız. Adalet yerini bulmuştur. Evren sadece dengeyi yeniden sağlamış olmakla kalmamış, aynı zamanda kimsenin sahte imajlara aldanmamasını da sağlamıştır. Ve şimdi 5 işareti de öğrendiğinize göre en önemli soru ortaya çıkıyor. Sizi inciten birine gerçekten hala enerjinizi vermek istiyor musunuz? Evren bu konuyu çoktan halletmişken onları zihninizde tutmak istiyor musunuz? Çünkü karmada önemli olan başkalarının acı çekmesinden zevk almaktır. Karmayı güçlü kılan başka bir şeydir. Adaletin var olduğunu ve işlediğini bilmek. Bazen bu hemen görünmese de.
Karma kendi ritmini izler, senin ritmini değil. Sen neden bu kadar adaletsizce muamele gördüğünü anlamaya çalışırken, uykusuz geceler geçirirken, evren sabırla senin asla yaratamayacağın sonuçları hazırlıyordu. Karmik açıdan özgürleştirici olan şey, intikam planlamanıza gerek olmamasıdır. Birinin yaptıklarının bedelini ödemesi için zaman ve enerji harcamana gerek yoktur. Bu senin görevin değildir. Evren bunu senden çok daha iyi halleder. Ve sana zarar veren birinde bu işaretleri gördüğünde bunların seni kötü bir tatminle değil, huzurla doldurmasına izin ver. Onlar sana doğal bir düzenin var olduğunu hatırlatsınlar. Her kararın sonuçları olduğunu. Adaletin her zaman bir yolunu bulduğunu. Bu bilgiyi kullanarak zorlu bir bölümü kapat ve yeni bir bölüm aç. Gelişim, hafiflik ve mutluluk getirecek bir bölüm. Peki ya sana zarar veren kişi? O kişi çoktan kendi sonuçlarının çığlığını başlatmıştır. Şimdi senin görevin dengeye geri dönmek, kendini yeniden inşa etmek ve o kadar dolu, istikrarlı ve güzel bir hayat yaratmak ki, o kişinin eylemleri sadece uzak bir anı, sonunda seni daha güçlü ve daha akıllı yapan bir hikaye haline gelsin. Bu materyali izledikten sonra hala geçmişte takılıp kalırsanız bundan sonra inşa edebileceğiniz şeylere odaklanmak yerine yapılabilecek en büyük hatalardan birini yapmış olursunuz. Artık gerçekten özgürleşmek için gerekli farkındalığa ve araçlara sahipsiniz. Bu bilgiyi kimseye fayda sağlamayan ve en önemlisi size zarar veren eski alışkanlıklarınıza bağlı kaldığınız için boşa harcamayın. Evren sizin için en gerekli olan bir sonraki adımın ne olduğunu çok iyi bilir. Bu yüzden ondan alacağın bir sonraki ipucunun sana en çok yararı olacağı anda geleceğine güven.